Selam millet. Skyrim'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Ve hemen yolumuzu hapishaneye doğru alıyoruz. Bakalım mahkum neredeymiş, kimmiş?
Mein Cousin darf da draußen gegen Drachen kämpfen.
Açabiliyoruz mu?
Und ich?
Heh.
Ich muss hier Wache schieben.
Bakalım. Kimse yok. Aha, burada ölü var. O mu acaba? Yok. Burası hapishane değil. Burada kimse yok. Hah, burada. Gel buraya gel.
Was guckt ihr denn so?
Kematu'yu bulmam lazım. Nerede olduğunu söyle.
Ihr wünscht also euren Tod? Wie es scheint, brauchen wir beide etwas Bestimmtes, mein Freund. Vielleicht sollten wir einander helfen.
İkimize de bir şey lazım diyor. Sana ne lazım anlat bakalım.
Ich habe meine Brüder durch meine Gefahr... Mein Leben bei den Alikir ist nun... Wenn ihr das in die Wege leitet, verrate ich euch, was ihr wissen wollt.
Tamam, cezamız, cezanı ödememi istiyor.
Fürchtet euch. Ihr passt doch auf euch auf, oder? Mhm. Wenn wir einen Drachen töten konnten, wird uns das auch wieder gelingen. Mit eurer Hilfe, versteht sich.
Alo. Alo. Ceza ne kadar? Ödenmiyor. Buraya gel, buraya, buraya. Kaçma hemen.
Ihr kauft mir einen Weg hier raus und ich sage euch, was ihr... hundert Goldstück.
Tamam, ne kadar?
Wenn ihr die Information wirklich wollt, solltet ihr hoffen, dass dem so ist.
Ha, yüz, yüz altınmış. Nöbetçi.
Immer schön den Himmel im Auge behalten, Reisender.
Yo.
Ihr kauft mir einen Weg hier raus und ich sage, weil ich so ungeschickt... Kematu sagt immer, wir sollen die Besten der Besten sein.
Allah Allah. Niye ödeyemiyorum cezasını? Ha?
Überlegt ihr euch hier niederzulassen?
Burada ödeyebiliyorum.
Geht in Ordnung. Und dann sagt ihm auch gleich, dass er sich von der Stadt fernhalten soll.
Al.
Also gut. Ihr kauft mir einen Weg hier raus? Nun denn, ihr findet Kematu im Schwindlernest, einer unscheinbaren kleinen Höhle, westlich von Weißlauf.
Ödedim, ödedim canım.
Euch ist doch klar, dass, aber das ist euer Problem, nicht mein.
Tamam, anladık.
Wache!
Lydia canım benim. Hadi işimiz var.
Geld wurde bezahlt, also lasst mich gefälligst frei!
Lydia gel canım.
Man sagt, Ulfric Sturmmantel habe den Großkönig.
Biz niye yürüyoruz ya? Daha çabuk şey yapabiliriz. Nereye buraya gidebilmek için burada. Ha şey, buraya gidelim de belki at alırız. Bakalım ne kadarmış bir at. Hem fiyatını da öğreniriz. Yağmur da yağıyor. Oo, şimşek de çakıyor.
Ich habe die schnellsten Rösser in ganz Himmelsrand. Ein Kerl wie ihr braucht bestimmt ein Schlachtross.
Ee, bir at satın alabilir miyim?
Warum nicht? Ihr könnt eins haben, das bereits gesattelt ist, wenn ihr das nötige Kleingeld habt.
Uuu, bin altın. Yok. Bin altın veremem. Maalesef canım. Biraz daha bekleyeceğiz. Ben sana bir daha biner miyim? O hatayı bir daha yapar mıyım ben? He? Ne haber lan? Vahlok. Ha, eti var burada. Alabiliyoruz. Alayım mı? Ha, küstü bana. Hadi Lydia. Gel. Küstün mü lan? He? Küstün mü? Küsme küsme, hadi gel. Al etini vereyim, al. Nerede şey yapıyoruz? Burada. Ee, yiyeceklerde. Al. Hadi etini verdim. Aha. Lan oğlum etini verdim ya. Lan gelme. Etini bıraktım oraya. Bak oğlum. Git şuradan. Oğlum bak git. Oğlum bak git.
Oğlum bak git. Fena olacak.
Wenn ihr Tränke braucht, solltet ihr bei Arcadias Kupferkessel vorbeischauen. Früher war ich auch ein Abenteurer, aber dann habe ich einen Pfeil ins Knie bekommen.
Buradan mıydı, buradan mıydı? Oğlum bak git. Şuradan. Ha şuradan gideceğiz. Tamam. Buradan doğru. O ne sesi öyle? Oğlum bak git. Ha. Oğlum ıslanmış köpeğe dön çeviririm seni ha. At bin altın çok para ya. Şimdilik verecek durumum yok. Oğlum bak git. Aha. Aha. Gel buraya, gel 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 gel. Bir quick save atalım şuradan. Ne olur ne olmaz. Aha tam da bana geldi. Ha, majikamız da bitti. Ne yapalım şunu. Neredesin? Gel buraya. Biz şeyleri değiştirelim ama değil mi? Okları. Nerede onlar? Bunlar sekiz yapıyor. Bunlar on yapıyor. Tamam, şunları önce harcayalım. Kaçma, gel buraya. Sonun belli. Ana! Kaçtı. Aha orada iki tane şey var. İki tane nokta var.
Ich habe nicht so lange gelebt, um von euch geschlagen zu werden.
Ich bringe euch um, wenn ich es muss.
Ich kann mich durchaus zu Wehr setzen.
Gel buraya gel. Şurada da var bir tane kırmızı nokta. Kaçma kaçma. Lazımsın bana. Aha deminkisi buz şey yapıyordu. Buz üflüyordu birisi. Aha öbür ejderha geldi. Bu da ateş püskürüyor. Öbürküsü buz püskürüyordu. Eyvah. İşimiz iş. Aha yaktı da beni.
Ich kann mich durchaus zu Wehr setzen.
Noch heute, Drache.
Kaçma kaçma kaçma. Neredesin lan?
Schon mit Erkältungen gekämpft, die zäher waren als ihr.
Kaçma. Kaçma gel buraya gel.
Mögen euch die Götter verdammen.
Ulan benim yanıma gelme.
Ich kann mich durchaus zu Wehr setzen.
Şimdi ejderha bağırışımı yapacağım. Bu insanlara da zarar vereceğim bu sefer.
Ich bin von euch.
Ha şöyle. Hadi gücünü ver bana canım. Şurada da vardı bir tane ama o buz şeyi, ejderhası. O daha yukarılarda bir yerde o. Kesinlikle biliyorum. İki tane kırmızı puan gördüm şeyde.
Götter, ich weiß nicht, was
Pusulada. İyi, lazım lazım lazım. Şunları alalım.
ich sagen soll.
Çok güzel. Şunu da değiştirelim. Şöyle.
Ich würde es kaum glauben, hätte ich es nicht mit eigenen Augen gesehen.
İyi misin Lydia'cığım? Bir şeyin yok ya. Hadi yolumuza devam edelim.
Bak oğlum, yardım ettin. Teşekkür ederim ama artık git, tamam mı? Oğlum bak git. Ah, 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 ah. Şöyle bunları da alalım. Aa, kaçırdık. Tüh. Şimdi buradan böyle doğru mu gideceğiz acaba? Şurada yol var. Bu yoldan doğru gitmemiz gerekiyor. Ama şeyimize de bakalım. Aa, yok bu da değil. Vallahi tuşların hepsini gezdik ha. İyi mi? Ha, harika. Ee, hayata vermek istiyorum ben. Nedense. Ha, iki kere verebiliyoruz. Tam yüz elli yapalım. Tam şöyle. Şimdi buraya puan verebilir miyiz? Verdik mi? Vermedik. Çift elle daha etkili. Güzel. Şimdi bu ne? Aa, Magica'nın yarısı diyor. Buraya daha puan verebilir miyiz? Yok. Magica'nın yarısı diyor ama bize şey lazım. Ne zamandan beri o zaten aklımda. Çilingirlik. Hafif zırh da lazım zaten. Heh, şuna. Daha kolay çözülür. Evet, güzel. Başka? Alşemiye ne diyor? yüzde yirmi daha etkili diyor. Daha henüz yok. Tamam. Buraya ne lazım bize? otuz.
O bir puanı yine saklayacağım sanırım. Çünkü hala da kararsızım. Burada ne diyor? yüzde yirmi daha etkili ama biz henüz daha şey bilmediğimiz için burada tamam, buna vereyim. Güzel. Bir tane quick save atalım. Burada eğer bir şey olursa bütün puanları tekrar vermek zorunda kalacağız. Evet. Yolumuza devam. Siz kimsiniz?
Die, ihr sprecht mit einem Wächter von Stendarr. Lasst euch mit den Daedra ein und wir werden euch erbarmungslos jagen.
Yok, sen yoluna git. Tipin hoşuma gitmedi. Buradan çıkıyorduk değil mi? Buydu o yol. Evet, burası. Ondan sonra şurada bir daha çatallama geliyor. Onun sağından doğru gitmemiz gerekecek. Biz de öyle yapalım. Yol ayrımı geliyor ileride. Ana. Aha. Adaşını öldürdün, iyi mi? Ansızın çıktı arkadaş. Aha. Ulu ulu. Neredesiniz? Çimenlerden bir şey gözükmüyor ki. Gel gel, bana deri lazımdı zaten, gel. Bana deri lazımdı zaten, gel. Hah. Şuradan yukarı çıkıyoruz herhalde. Yok, buradan değil o. Yol burası olsa gerek.
Şöyle mi çıkıyorum yukarı? Hani bakalım. Evet buradan. Yok yanlış. Lan oğlum bak git. Senin yüzünden yolu da şaşırdım. Aa bu ne? Aha. Bunlar ne? Aha. Bunlar nereden çıktı? Aha. Aha aha aha. Aha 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 aha.
Jetzt bezahlt ihr.
Ana. Onlar nereden çıktı? Yok sen lazım değilsin lan. Sen lazımsın ha. İçecek, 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 içecek. İksir, iksir. Seni. Bir tane daha, bir tane daha. Bir tane daha. Macikalarımı bitirtmiş. Yok da sana.
Ist das schon alles? Ihr werdet nicht die Oberhand gewinnen. Ich stehe auf eurer Seite. Was macht ihr denn da?
Sana ateş etmiyorum cigerim.
Ich werde euch brennen sehen.
Ana.
Genug!
Jetzt bezahlt ihr.
Ha şöyle. Ötekisi öldü mü? Ana nereden çıktı bunlar? Aha. Bir mektup çıktı üzerinden. İyi, elbiseleri güzelmiş. Üzerinden bir mektup çıktı onun. Oo. Güzel şeyler varmış ya.
Şurada. Şu parayı niye alamıyorum ben? Ha? Şuradaki para değil mi? Alamıyorum. Şurada ne var? Tamam. Bir de şey yok muydu burada? Altın kesesi. Bir de başka kurt gelmemiş miydi? Yoksa sen miydin lan? Ya kurt yok muydu burada? Of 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 of. Üçtür bu bölümde korktum. Ee, nerede o elbiseler? Bakalım benimkisinden iyi mi? Şunu çözecektim. Magica'yı otuz puan arttırıyor. Ana! Bizim başımızda bir şey yok. Bizim başımızda bir şey yok. Ayakkabı sekiz. Bu on. Bunu giyelim. Bizim başımızdaki niye yok? otuz arttırıyor. Neredeydi o ötekisi? Heh, burada. Ha, bu da otuz arttırıyor. Ha, bu amulet. Yok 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 yok. Şunu da giyelim. Ellere. Şunu giyelim. Sıfır diyor buna. Zırhı sıfır. Bunun da zırhı sıfır ama büyüler yüzde on iki daha az. Yok, burada bir de regenerasyonu yüzde elli çabuk. Bu daha iyi. Bizimkisi daha iyi. Evet. O zaman öte, ötekini çözerim yine Whiterun'a veyahut da e, akademiye gittiğimde. Sanırım buradan doğru gidiyoruz.
Of, bu bölüm fena gergin geçti. En azından benim için. Şuradan mı? Ben yine bir quick save atayım da ne olur ne olmaz, değil mi arkadaşlar? Böyle ansızın karşıma çıkıyorlar. Evet. Ok gittikçe büyüyor pusulamızda. Demek ki yaklaşıyoruz. Yaklaşıyoruz ama benim içim hiç rahat değil burada. Lydia'cığım sen ne diyorsun? Ha? Üzerin kan olmuş canım. Ay kıyamam, şuraya bak, her yerin kan. Neyse arkadaşlar. Saate bakıyorum ve görüyorum ki bu bölümün sonuna gelmişiz. Seyrettiğiniz için e, hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.
Aboneyim abone, biletleri cebimde, ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Aboneyim abone, biletleri cebimde, ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Aboneyim abone.